Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. on birinci sınıf Mesleki Arapça kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa yetmiş altıda kalmışız. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Envaül hadisi, hadis türleri, hadis çeşitleri bi'tibaril kabulü, kabul yönünden. Kabul yönünden hadis çeşitleri bu e, dersimizin ana başlığı. Hemen buradaki mavi kısmı okuyoruz. Normalde dinleyip yapma kısmı ama ben kelimelerin anlamlarını verip geçiyorum. Es-sahihu doğru, ez-zaifu zayıf, el-mekzubu yalanlanmış, el-merfuzu reddedilmiş, el-makbulu kabul edilmiş, el-merfu'u merfu, el-hasenu iyi, eşşezzu aykırı, es-sikatu güvenilir, el-maktu'u maktu. Aslında merfu hadis, maktu hadis diye geçiyor ya onlar ee, kesik anlamına geliyor. El mevsulu ulaşılmış, el muallu güvenilir demek. E, sayfa yetmiş yediye geçiyoruz. İstemi'a dinle, ilen nasil ati gelen parçayı dinle, sümme sonra ikra'hu onu oku. Tengasimul ehadisu bi'tibaril kabuli ve reddi. Tenkasimu ayrılır. El ehadisu hadisler bi'tibari yönüyle makbuli makbul ve reddi ve red. Diyor ki hadi e, hadisler kabul ve red yönünden ayrılır. Neye ayrılıyormuş? İlel hadisil makbuli vel hadisil merdudi. Makbul hadis ve merdut hadis olarak hadisler kabul ve red yönünden ayrılır diyor arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Parçamızın tamamı gözüksün. Fel makbulü makbul yecuzu caizdir. Hatta okuyayım, harekeleyelim, sonra tercümesini yapalım. Fel makbulu yecuzul amelu vel istidlalu bihi vel merdudu la yecuzul amelu velel istidlalu bihi. Fel makbulu makbul yani makbul hadis yecuzu caizdir. Amelu amel etmek vel istidlalu ve delil çıkarmak bihi onunla. Diyor ki e, makbul hadis e, kendisiyle amel edilmesi ve ondan delil çıkarılması caizdir.
Fel merdudu merdut hadis ise la yecuzu caiz değildir. Amelu onunla amel etmek ve lel istidlalu ve e, delil e, göstermek bihi onunla. Diyor ki merdut hadisle amel etmek ve onunla onu delil göstermek caiz değildir. Ve minel hadisul makbulu makbul hadislerdendir. El hadisi sahihi sahih hadis vel hadisil haseni hasen hadis vel hadisil mütevatiri mütevatir hadis. Üç tane hadis çeşidi saydı. Mütevatir hadis, hasen hadis, sahih hadis, makbul hadislerdendir. Ve minel hadisil merdudi merdut hadislerdendir. Hadisil hadisi zayıfi zayıf hadis vel hadisil mevzui ve mevzu hadiste merdut hadislerdendir dedi. Devam edelim sorularımıza. Ecib cevap ver şefeviyen sözel olarak anil esileti sorulara müsteinen yararlanarak bin nassi parçadan parçadan yararlanarak diyor. Sorulara sözel olarak cevap ver. Bakalım arkadaşlar. Da koy unvanen linnassi. Parça için başlık koy. E, bu girişte okuduğumuz başlık var ya sayfa yetmiş altıda Envaül hadisi bi'tibari kabulü. O parçaya gayet uygun bir başlık yazabilirsiniz. Yani söyleyebilirsiniz. İkinci sorumuz mel hadisu nedir diyor. Hadis nedir? Elleti öyle ki yecibul e, gerekir yani amel edilen. Yecibul amelu kendisiyle amel edilen vel istidlalu biha ve e, delil gösterilen hadis nedir? Tabii ki makbul hadis arkadaşlar. Şuradan e, hadisil makbulü diyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz hati ver misalen örnek lissahihil merdud lil hadisil merdudi. Merdut hadise bir örnek ver. Şurada vardı hadisi zayıf veya hadisil mevzu diyebilirsiniz. Devam ediyorum diğer etkinliğimle. Şöyle gözüküyor herhalde. Tamam. Ee, sahih düzelt el hatayı hatayı düzelt fil kelimat kelimeler kelimedeki hatayı düzelt. Elleti öyle ki vudi'a e, konulan tehteha onun altına hatten çizgi altına çizgi konulan kelimelerdeki hataları düzelt diyor. Bakalım ilmül hadisi hadis ilmi yüzekkiru zikredildiği ilimdir. Ala diraseti derslerinin ayetil Kur'aniyeti Kur'an ayetlerinin derslerinin zikredildiği ilimdir. Arkadaşlar hadis ilmi o muydu? Hayır.
Hadis ilmi, bu daha önce okuduğumuz bir önceki metinde geçen ifade aslında. E, nebevi hadisleri zikreden ilimdir aslında. O yüzden buradaki altı çizili kelimeyi çıkarıyoruz. Hadisi nebeviyi ekliyoruz oraya. Anlamlarını zaten yazmışım. İkinci sorumuz tenkasimu ayrılır ehadisu hadis. Bir itibari yönüyle hadisler bir itibari yönüyle ittisali ulaşım yönüyle ayrılır. İlel hadisil makbuli makbul hadis vel hadisil merdudi merdut hadis olarak diyor. Az önce okuduk bunu arkadaşlar. Orada ne diyordu? Hadisler kabul ve red yönünden ayrılır. O yüzden ittisali kaldırıyoruz. Makbuli ve reddi ekliyoruz. Hadisler kabul ve red yönünden e, merdu, merdut ve makbul hadis olarak ayrılır diyebiliriz. Son sorumuz el hadisu sahihu sahih hadis hüve o minel ehadisi hadislerdendir. Elleti öyle ki la yecuzu caiz değildir. Amelü amel etmek velel istidlalu delil göstermek biha onunla. Onunla amel etmek ve delil göstermek caiz değildir diyor. Sahih hadisle e, delil göstermek ve amel etmek caiz olmayan hadislerdendir. Yanlış arkadaşlar, burası merdut olacak. Onu da düzelttik. Sayfa yetmiş sekize geçtik. Dil bilgisi kuralları var. E, müpteda ve haberi burada gösteriyor bize. Daha önce size anlatmıştım arkadaşlar. Hatta tekrar hatırlatalım. İsim cümlesi isimle başlayan, zamirle başlayan cümlelere diyorduk. E, müpteda ve haberden oluşuyordu. Müpteda başta geliyordu. Haber sonra geliyor. Müpteda marifedir. Yani elif lam takısı alabilir, zamir olabilir, özel isim olabilir. E, haber nekradır. Yani bunların dışında olmak zorunda. Haber e, her bakımdan, yani müenneslik, müzekkerlik, sayı bakımından müptedaya uyar. E, ikisinin de son harekesi ötre ve ötre cinsinden olmak zorundadır. E, müpteda akılsız varlıkların çoğulu olursa haber müfret müennes olarak gelirdi arkadaşlar. Şöyle tekil, ikil ve çoğul hallerini de burada size göstermiştim bir önceki dersimizde diye hatırlıyorum. E, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tekillerde ötre ve tenvinli ötre. İkillerde hem müennes hem müzekkerde ikisinin sonuna da elif nun geliyor. Çoğullarda eğer müzekkerse vav nun geliyor müpteda ve haberin sonuna. Müennesse elif tü, elif tün geliyor müpteda ve haberin sonuna. Bunu unutmayınız. Ben yine şuraya arkadaşlar isim cümlesiyle alakalı kart ekleyeceğim. O karta tıklayarak isim cümlesini ayrıntısıyla dinleyebilirsiniz.
Dedikten sonra kitabımıza devam ediyoruz. El hakimu adilun. Mesela bunun sonuna bakalım. Elif nun var mı? Yok. Vav nun var mı? Yok. Elif T var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bu tekil bir isim cümlesidir. El hakimu hakim, adilun adildir. El ümmü anne, rahimetün anne merhametlidir. Bu müzekker, bu da müennes. Et talibani nacihani. Bakın ismin sonunda elif nun var arkadaşlar. Demek ki bu ikil bir isim cümlesidir. Ama müennes mi müzekker mi? Ee, onu da şuradan ayırt edebilirsiniz. Elif nundan önceki harfe bakın. T harfi ise müennestir, değilse müzekkerdir. İki öğrenci, erkek öğrenci başarılıdır. Et-talibetani nacihetani. Bakın aynı örneği vermiş. İkisinin sonunda da elif nun var. Ama elif nundan önce bir T harfi var. Bu müennes için. İki bayan öğrenci diyor, başarılıdır. El muallimune e, öğretmenler, muhibbune sever, littullabi öğrencileri. Öğretmenler öğrencileri sever. Burada sonuna bakıyorum. Vav'un gelmiş. O zaman arkadaşlar müzekker çoğuldur. Et-talibatü bakın sonuna elif t gelmiş. Müctehidatün kız öğrenciler çalış şey başarılıdır diyor arkadaşlar. Tekil, ikil ve çoğul halleriyle burada bize örnekleri vermiş. Gelelim diğer kısma, dikkat etmemizi istiyor. Alametü ref'i, ref alameti, müpteda vel haber. Müpteda ve haberin merfu olma alametleri, yani ötreli olma alametleri benim aslında size gösterdiğim ifadeler. Ezammetü ötre kema fil misali örnekteki gibi. Birinci alamet arkadaşlar damme yani ötre. El ümmü rahimetün anne merhametlidir. Tekillerde zaten ötre ve e, tenvinli ötre geldiğini söylemiştik. El ev veya elifu fil müsenna tesniye elifi, onu da söyledik. İkillerde elif nun geliyor sonuna. Ondan bahsediyor. Az önce benim size paylaştığım tabloyu aslında burada bize yazmış. Evil e, vavu fi cemi müzekker. Cemi müzekkerde e, vav diyor. Vav'nun görüyorsunuz. Cemi müenneste de elif de arkadaşlar onu yazmamış. E, müpteda ve haberin merfu olma alametleri damme, tesniye elifi, vav e, harfi demiş. Devam edelim. El hakimu adilün. Yukarıdaki örnekleri herhalde vermiş. Yok, farklı. El hakimu adilün. Hakim adildir. El muallimetü kadiretün. Bayan öğretmen yeteneklidir. İkisi de tekil.
Bu taraftakiler müzekker örnekleri, bunlar arkadaşlar müennes örnekleri. İlk sıra tekil, ikinci sıradakiler ikil, son sıradakiler de çoğul örnekleri. Hepsini bir arada vermiş oluyor. Buna dikkat ederseniz sıkıntı olmayacaktır. Ben sizin için şöyle müennes olduğunu buradan anladık. Elvaz, el vezirani iki bakan, hazirani geliyor. El fetatani bakın iki genç kız. E, Saidetani mutludur. El müminune erkek müminler, sadikune doğrudur. Et talibatü kız öğrenciler, nacihatün başarılıdır. Bu e, eklere dikkat ediniz. Devam ediyorum. El müpteda müpteda yudi, e, yudabiku uyar diyor. Habere haberle uyumludur. Fit tezkire <clears throat> müzekker e, fit tezkiretil ef, e, tezkirel efradi. Efrad e, tekil, tezkire müzekker demek. E, müzekker tekilde kema fil misali örnekteki gibi el hakimu adilun, artık anlamlarını yazmıyorum. Yukarıdakilerini almış vermiş. E, Et-tesniye e, ette enisi vel efradi müennes tekilde ette-niseti tesniyeti yani ikilde cem'i akıl, akıllı çoğullarda. Şöyle arkadaşlar, burada kısaca örnekleri atlarsak şunu diyor. Müpteda haberle müzekker tekil, müennes tekil, müennes ve müzekker ikil ve akıllı çoğullarda uyum içindedir. Az önce zaten söyledim. Şurada alamet-ü refte yukarıdaki e, ifadelerin aynısı. O yüzden geçiyoruz sayfa yetmiş dokuza. Evet. Umarım faydalı oluyordur. İzledikten sonra beğenirseniz de memnun olurum. Arkadaşlarınıza da lütfen tavsiye edin. Onlar da istifade etsinler. İkra oku ennesse parçayı sümme sonra da koy hatten bir çizgi tahte altına müptedaye e, müptedayı müptedanın altına bir çizgi koy ve haddeyni iki çizgi koy tahtel haberi. Haberin altına iki çizgi koy. Arkadaşlar ben müptedayı sarıyla boyadım. Haberi de turuncuyla boyadım. Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim Kitabullahi, Allah'ın kitabıdır. Kur'an-ı Kerim müpteda, kitap, haber. Vel ayetü, ayetleri Mekkiyetün Mekkidir ve medeniyetün ve medenidir. Burada ayet müpteda, Mekki medeni haberi oluyor. Vel hadisu hadis e, kavlün sözüdür. Gördüğünüz gibi sarıyla e, boyadıklarım müpteda, tekrar ifade etmeyeyim. Turuncuyla boyadıklarım haberi.
Sözüdür. Linnebi nebinin ev fiilün fiilidir. Burada aslında fiil de hadisin haberi oluyor. Vel isnani ikisi e, masdarani kaynaklarıdır. Lit teşri'i şeriatın kaynaklarıdır. Vel müslimune Müslümanlar müminune iman ederler bihima o ikisine diyor. Evet. Ee, haddit belirle el müpteda vel haber müpteda ve haberi belirle. Fil cümletil atiyeti aşağıdaki cümlelerde müpteda ve haberi belirle. Ve beyin e, açıkla evcuhu yönünden mutabakate uyum yönünden beynehuma ikisi arasındaki uyumu da diyor açıkla. El cümletü cümle, el müpteda'u müpteda, el haberu haber, el mutabakatu uyum, adedü sayı demek arkadaşlar. Burada hem sayı hem de cinsiyet uyumundan bahsediyor. El hakku hak beyyenun açıklanmıştır. Arkadaşlar birincisi yani el hakku müpteda, diğeri haber. Bu şekilde yerleştirirsiniz. Ben yazmadım bir daha, çok karışık oluyor. Birinci kelimemiz hepsinde müpteda, ikincisi haber olacak. Buraya yerleştirirsiniz. Şimdi el hakku beyyenün açıklanmıştır. Sonuna bakıyorum, herhangi bir ek yok. Müenneslik t'si de yok. O yüzden müzekker kabul etmiş. Sayısını da efrat, tekil demiş arkadaşlar. Şöyle yazayım. Tekil. Tesniye ikil demek. Cemi de çoğul demek. Evet. El ilmü nurun. İlim nurdur. E, ilim müpteda, nur haberi onun. E, burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonlarına bakıyoruz. Hiçbir şey ek gelmemiş. O zaman müzekker ve tekil diyoruz. Es se, seyyaratani iki araba, cedidetani yenidir. Aa bakın elif nun eklenmiş ikil. Peki müennes mi müzekker mi? Elif nundan önceki harfe bakıyorum. T gelmiş. O zaman müennes diyorum ve ikil arkadaşlar. En nucumu yıldızlar kesiratun çoktur. E, burada müenneslik T'si var arkadaşlar. O zaman müennes mi bu? Evet müennes ama tekil mi ikil mi çoğul mu? Arkadaşlar nucum yıldızlar demek. Akılsız bir çoğul. Akılsız çoğulları müfret ve müennes kabul etmişler. O yüzden burada arkadaşlar e, müennes hali gelmiş haberin. Biz buna cemi diyoruz. Nücum yıldızlar çoktur. Cümle olarak e, cemi ama tekil. Es-siyasiyune siyasiler bariune kabiliyetlidir. Vavnun almış sonuna cemi ve müzekker. El cibalü dağlar aliyetün yüksektir. Dağlar arkadaşlar. Çoğul e, Aliyetün yüksektir dedik ama müennes kabul edilmiş. Bu şekilde yapıyoruz. Aslında şunları cemi değil de müfret mi deseydik? Çünkü müfret müennes kabul ediliyor. Akılsız çoğullar. Yani çoğul dedik ama arkadaşlar müfret müennes olarak düşündüğümüzde biraz e, kararsız kaldım. Uyum olarak sanırım tekil oluyor bunlar ya. Neyse. Çok o, önemli değil o. Mana olarak çoğul, cinsiyet olarak müennes kabul edelim. Bu şekilde kalsın. Devam ediyoruz. İkra oku ennasel ati gelen parçayı oku tümme sonra imla doldur el feraga boşlukları bir kelimatil münasibeti uygun kelimeyle boşlukları doldur. El ilmu ilim nurun nurdur. Vel cehlu cehalet zalamün karanlıktır. Ve hüma o ikisi mütezaddedi mütezed, mütezaddani zıttır. O ikisi birbirinin zıttıdır. Fel ilmu ilim miftahun anahtarıdır. Kulli tekaddümin e, her ilerlemenin anahtarıdır. Vel cehlü cehalet aikun engelidir. Emame önünde kulli tedevvurin bütün yani her gelişmenin önünde engeldir. Veliha, e, velihaza bunun için hassena e, teşvik ediyor. El Kur'an'ı Kur'an e, bizi teşvik ediyor. Neye? Ala talebil mezidi istemeyi artırmaya minhu ondan. Diyor ki bu yüzden Kur'an e, bizi daha fazla ilim istemeye teşvik ediyor. Ve kul ve kul rabbi zidni ilmen de ki Rabbim ilmimi artır ayeti kerimesi var. Ne yapacağız? Şuradaki boşlukları dolduracağız. Aslında yukarıdaki cümleleri almış, yerleştirmiş. El cehlü cehalet neydi? Aikun şuradaki cümleyi koymuş. E, o yüzden aikun emame kulli tedevvürün her türlü ilerlemenin önüne engeldir. Liennehu çünkü o zalemin o karanlıktır. Şuradan aldık. El, ilmu ilim miftahun anahtarıdır. Külli tekaddümün her türlü ilerlemenin anahtarıdır. Liennehu çünkü o nurun nurdur. Bima ennel ilme e, nurun diyor şüphesiz ilim nurdur. Vel cehlü cehalet ise zalemun karanlıktır. Fehüma o ikisi mütezaddani zıttıdır. Şuradan aldık. Aynı cümleleri yerleştirmiş.
Evet, geldik diğer etkinliğimize. Havvil, değiştir, e, çevir daha doğrusu. El müpteda, e, neyi çevireceğiz? El müpteda vel haberi. Müpteda ve haberi çevir. Minel müfredi, tekilden ilel müsenna vel cem'i. E, tes, ikil ve çoğula çevir. Müf, müpteda haberi tekilden ikil ve çoğula çevir. Ve gayır değiştir. Ma yelzemu, önemli olan şeyi de değiştir diyor. Arkadaşlar hızlıca yapalım. El verdetü gül, cemiletün güzeldir. Bakın te, e, müennes tekildi. Verdetani cemiletani yapmış. E, sonuna elif nun eklemiş. Şuradaki t'yi de açarak yazdı. E, bu arkadaşlar el vurudu. Verdenin çoğulu düzensiz çoğuldur. Vurududur. Haberini akılsız çoğul olduğu için tekil getirmiş. Tekil ve müennes getirmiş. El vurudu gül, cemiletün güzeldir. Şimdi diğerlerini yapıyoruz. El ilmu ilim merfuun şey el alemu pardon bayrak merfuun yüksektir. Bakıyorum tekil müzekker arkadaşlar. Ona göre yapacağız. El alemani elif nun ekleyeceğiz sonuna. El alemani iki bayrak merfu ani iki bayrak yüksektir. Arkadaşlar bayrağın çoğulu el e'lamudur. E, bayraklar. Bayrak akılsız çoğul olduğu için haberini müfret ve tekil getireceğiz. Merfuatün bayraklar e, yüksektir. El müslimu sadıkun. Müslüman sadıktır. Müzekker arkadaşlar. Müzekkerin çoğulunu yapacağız o zaman. Yani sonuna vav nun ekleyeceğiz. El müslimune. Şu mim. El müslimune sadigune. Aa, şey çoğul yapıyorum. <laughs> Çok özür dilerim. E, ikili yapacağız ya. Çoğulda kalmış aklım. Çok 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 özür diledim. Şöyle silelim. El Müslimani Sadigani. İki Müslüman doğrudur. Çoğulu da el Müslimune Sadikune. Müslümanlar, erkek Müslümanlar doğrudur. El fetatü genç kız. Müçtehidetün çalışkandır. İkil yapıyoruz arkadaşlar. El feta El feta tani elif nun ekledik. Müçtehida müctehidetani müctehidetani iki genç kız çalışkandır. Çoğulunu yapıyoruz. El feta el feteyatü e, genç kızlar müçtehidatün çalışkandır. Biliyorsunuz müennesi çoğul yaparken sonuna elif t ekliyorduk. Bu şekilde bu tablomuzda yaptık. Sayfa seksene geçiyorum. Ekmil tamamla cümlete cümleleri bir kelimatin kelimelerle münasebetin uygun kelimeyle cümleleri tamamla. Cümleyi tamamla. Lituabbire ifade etmek için ani sureti resmi ifade eden e, uygun kelimeyle cümleyle, cümleyi tamamla diyor. El bintu kız çocuğu, rakisani koşuyor, e, eşcaru ağaçlar, seriatün hızlı demek. Bakalım. Cemiletün güzeldir. Ağaç resmi görüyoruz. O, o yüzden buraya ne getireceğiz? El eşcaru ağaçlar güzeldir. Bakın akılsız çoğul. O yüzden haberi müfret ve te, e, müsenna yani müfret ve tekil ay müfret ve müennes gelmiş. Es-seyyaretu araba. Burada en uygun ifade seriyatün araba hızlıdır. El-laibani iki oyuncu ne yapıyorlar? Bunlar koşuyorlar. Raki Rakizani iki oyuncu koşuyor. İkili yaptık. Dahiketün gülüyor. Kim gülüyor? El bintü kız çocuğu. El bintü kız çocuğu gülüyor diye tamamladık. Evet arkadaşlar, istemi' ile nasıl sümme üzkür. Parçayı dinle sonra onu söyle. Ee, neyi söyleyecekmiş parçayı dinledikten sonra? Enva'il hadisil makbulü. Makbul hadisin türlerini söyle. Vel ferga beynehuma ve ikisi arasındaki farkı söyle. Bunu dinletirse hocanız yaparsınız. Diğerinde diyor ki şu ifadeleri kullanarak e, bir ne yap diyor? Anlamlarıyla bir cümle oluşturmanızı herhalde istiyor. El rivayetü, ben anlamlarını verip geçiyorum. Rivayet, el kabulü kabul, el reddü red, es sahabiyyü sahabe, et tabiun, et tabiin, et tabiiyyu tabiin, esbab-ı vurudil hadis, hadisin geliş sebepleri. Burada arkadaşınla konuş vesaire diyor. Onları ben bu, bu kısmı çok hocaların yaptırdığını düşünmüyorum. O yüzden arkadaşlar yine de kelimelerin anlamlarını verdim. Sayfa seksen bire geçiyorum.
Emameke ya da ki bayan erkeğe hitap etmesine göre değişir. Diyor ki senin önünde var sitte cümelin altı cümle var. İza e, zalelti o halde diyor takip et. E, kelimatiha kelimeleri takip et. Feseteasür e, bulacaksın diyor. Ala ehadi bir envain bir çeşidini hadi envail hadisil makbuli. E, makbul hadisin çeşitlerinden birini bulacaksın diyor. Arkadaşlar ben cümlelerin anlamlarını vereyim. Şurayı takip ederek e, bir cümle çıkacak karşınıza diyor. O makbul hadis çeşitleridir. Artık siz yerleştirir bulursunuz. Çok uzun oldu videomuz. El, eh, el hakimu adilün, hakim adildir. El ummi rahimetün, anne merhametlidir. Et talibani iki erkek öğrenci nacihani başarılıdır. Et talibetani iki kız öğrenci nacihetani başarılıdır. El muallimune erkek öğretmenler muhibbune sever littullabi öğrencilerini. Et talibun et talibatü kız öğrenciler müçtehidatün çalışkandır. Şöyle alacaksınız bu bulmacayı. Takip edeceksiniz kelimeleri. Şuraya da cevap çıkacak arkadaşlar. Böylelikle bu dersimizi de bitirmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.